Hayırdır Mukaddes Hanım? Ne istiyorsunuz?
Zeynep'ciğim, <laughs> ben seni tebrik etmeye geldim. Gerçekten senin azmine hayranım. Yani Fatih'i elde edebilmek için yapmadığın çirkeflik kalmadı ayol. Yine de yani vazgeçmedin ya, bravo sana.
Mukaddes Hanım, bana buraya hakaret etmeye geldiyseniz hiç boşuna uğraşmayın. Çünkü artık sizi dinlemeyeceğim.
Ay yo yo, sana hakaret etmeye falan gelmedim. Yalnız ben bir şey merak ediyorum. Sen Ertan'ı da elde etmek için bu kadar uğraştın mı?
Ne diyorsunuz siz ya?
Yani adamla Amerika'ya falan gitmeler. Ha, olmadı. Adamdan orada çocuk sahibi olmalar.
Ne saçmalıyorsunuz siz Mukaddes Hanım? Nereden uyduruyorsunuz bunları?
Selim'in babasının Ertan olduğunu adım gibi biliyorum.
Ya siz... Sakın bu saçmalıklarınızı gidip başkalarına da anlatıp onların kafasını karıştırmayın, tamam mı? Selim'in babası Ertan falan değil.
Ha, laf aramızda Ertan'ın baba olduğundan haberi var mı? Ha. <laughs> Tahmin etmiştim. Yoksa yani adam niye bizim evimize gelsin, kendini can can diye tanıtsın, seninle ilgili bir sürü soru sorsun. Anladım ben zaten. <laughs> Anladım.
Neyi anladınız? Bana da anlatsanıza neyi anladığınızı, ha?
Ay yo yo, ben şimdi bu güzel ağzımı sana bunları anlatmak için yoramayacağım tatlım. Ben bunu en iyisi Ertan'la böyle enine boyuna bir konuşayım diyorum. Adama haksızlık etmeyelim yani, sonuçta baba olduğunu bilsin değil mi?
Sakın! Mukaddes Hanım, sakın! Sakın bu saçmalıkları yapıp bizi hiç tanımadığımız, bilmediğimiz bir adamla muhatap etmeye kalkmayın. Yani bu, bu, bu söyledikleriniz saçmalık. Deli saçması.
Hmm. <laughs> Belki de senin söylediklerin deli saçmasıdır.
Ya hayatım ben seninle birlikteyken tabii ki her yerde ama yatağımı çok özlemişim. Allah.
Of.
Tamam tamam hadi yarın düşünürüz bunları. Hayatım ne olur hadi gel yatalım.
Fatih, nasıl bu kadar rahat uyuyabiliyorsun? Annenin söylediklerini duydun.
Tamam tamam yarın yarın.
Ertan gerçeği öğrenirse ne olur hiç düşündün mü? Her şey mahvolur. Ya Selim'i almaya kalkarsa?
Zeynep ne diyorsun sen? Nasıl yani? Böyle bir hakkı var mı?
Bilmiyorum Fatih'ciğim ya nereden bileyim ben hukuktu, yasaydı bilmiyorum ki bunları.
Ya başlarım yasalarına, hukukuna nasıl bilmezsin yani? Hakkı var mı? Benim oğlumu almaya hakkı var mı?
Bilmiyorum hayatım. Sonuçta Selim de Amerikan vatandaşı. Ama bir çare bulmamız gerekiyor.
Ya saçmalama Zeynep. Yani benim oğlumu. Bu çok tehlikeli.
Aynen öyle.
O zaman annemi Ertan'dan uzak tutmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Nasıl engelleyeceğiz Fatih? Ertan çoktan bu eve girip çıkmış bile. Ya ne yapabiliriz gibi düşünsene. Her an buluşabilirler. Her an bir yerde denk gelebilirler.
Tamam o zaman annemi bu işten vazgeçirmenin bir yolunu bul- bulmalıyız. Ne bileyim.
Bulalım Fatih. Bulalım, ne gerekiyorsa yapalım. Çünkü en az Ertan da annen kadar çıldırmış durumda. Ya resmen geçen gün bana salak salak konuştu. Yok neymiş efendim, çok pişmanmış da hala daha beni seviyormuş, benim de onu sevdiğime eminmiş, böyle kolay kolay bitemezmiş. Ben evli olsam da onun için önemli değilmiş, çocuğumla da kabul edermiş, beni salak salak geveleyip durdu. Öf.
Bir dakika bir dakika. Sen Ertan'la mı görüştün?
Evet.
Ne ara?
Kaçırmadan önce.
Zeynep sen benden habersiz. Üstelik kaçırılmadan önce Ertan'la mı görüştün?
Evet hayatım ama başka, başka çarem yoktu Fatih. Ya ona duyması gereken her şeyi söyledim. Bırak peşimi dedim, defol git hayatımızdan dedim, tehdit ettim.
İyi de Zeynep sen bana bunu şimdi mi söylüyorsun? Niye daha önce söylemedin?
Bu yüzündeki ifade yüzünden Fatih. Böyle yapacağını biliyordum işte ya. O an söyler, söylersem kızacaksın, sinirleneceksin, saçma sapan bir şey yapacaksın diye korktum. Kızdın mı bana? Kızdı tabii ki. Fatih.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.